Sevgili kardeşlerim, sizlere İsa Mesih'in Son Zaman Azizler Kilisesi'nin bu tarihi Nisan 2020 Genel Konferansı'na hoş geldiniz derken, bildiğiniz nedenlerden ötürü boş bir auditoriumda karşınızda duruyorum.
My beloved brothers and sisters, as we welcome you to the historic April 2020 General Conference of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Reasons you know, I stand before you in an empty auditorium.
Ekim 2019 Genel Konferansı'nda bu Nisan konferansının hatırlanmaya değer ve unutulmaz olacağına dair söz verdiğimde, bugün 10 kişiden daha az sayıda görünen bir topluluğa konuşmamın bu konferansı benim için hatırlanmaya değer ve unutulmaz yapacağı hiç aklıma gelmemişti.
Little did I know when I promised you at the October 2019 General Conference that this April conference would be memorable and unforgettable. That speaking to a visible congregation of fewer than 10 people would make this conference so memorable and unforgettable for me.
Yine de elektronik iletişim sayesinde katıldığınızı bilmek ve koronun Ruhum Huzurlu şarkısının güzel yorumunu duymak benim ruhuma muhteşem bir huzur veriyor.
Yet the knowledge that you are participating by electronic transmission and the choir's beautiful rendition, It Is Well With My Soul, bring great comfort to my soul.
Bildiğiniz gibi iyi bir küresel vatandaş olma ve Covid-19'un yayılmasını sınırlamak için elimizden geleni yapma çabalarımızın bir parçası olarak bu genel konferansa katılım kesinlikle sınırlandırmaya tabi tutuldu.
As you know, attendance at this General Conference has been strictly limited. Part of our efforts to be good global citizens and do all we can to limit the spread of COVID-19. This virus has had a major impact throughout the world.
Bu virüsün tüm dünyada çok büyük bir etkisi oldu. Kilise toplantılarımızı, görevli hizmetimizi ve tapınak çalışmalarımızı da bir süreliğine değiştirdi.
It has also altered our church meetings, missionary service, and temple work for a while.
Günümüz kısıtlamaları çok tehlikeli bir virüsle ilgili olsa da, yaşamın kişisel sıkıntıları bu salgının çok daha ötesine uzanmaktadır.
Though today's restrictions relate to a virulent virus, life's personal stretch far beyond this pandemic.
Gelecekteki sıkıntılar kazalardan, doğal felaketlerden veya beklenmedik kişisel dertlerden kaynaklanabilir.
Future trials could result from an accident, natural disaster, or an unexpected personal heartache.
Bu sıkıntılara nasıl dayanabiliriz?
How can we endure such trials?
Rab bize eğer hazırlıklı olursanız korkmayacaksınız dedi.
The Lord has told us that if ye are prepared, ye shall not fear.
Elbette kendimiz için yiyecek, su ve para biriktirip saklayabiliriz.
Of course, we can store our own reserves of food, water, and savings.
Ancak kendi kişisel manevi depolarımızı inanç, hakikat ve tanıklıkla doldurma ihtiyacımız da aynı derecede önemlidir.
But equally crucial is our need to fill our personal spiritual storehouse with faith, truth, and testimony.
Hayattaki en büyük arayışımız yaratıcımızla karşılaşmaya hazırlanmaktır.
Our ultimate quest in life is to prepare to meet our Maker.
Bunu her gün kurtarıcımız İsa Mesih'e benzemek için çaba gösterdiğimizde yaparız.
We do this by striving daily to become more like our Savior, Jesus Christ.
Ve bunu her gün tövbe ettiğimizde ve onun arındırıcı, şifa verici ve kuvvetlendirici gücünü aldığımızda yaparız.
And we do that as we repent daily and receive His cleansing, healing, and strengthening power.
O halde çalkantılı zamanlarda bile kalıcı huzur ve neşe hissedebiliriz.
Then we can feel enduring peace and joy, even during turbulent times.
İşte bu yüzden Rab bizim kutsal yerlerde durmamızı ve yerimizden kımıldamamamızı rica ediyor.
This is exactly why the Lord has implored us to stand in holy places and be not moved.
Bu yıl dünya tarihinin en önemli olaylarından birinin 200.
This year, we commemorate the 200th anniversary of one of the most significant events in the history of the world, namely the appearance of God the Father and His beloved Son, Jesus Christ, to Joseph Smith.
yıl dönümünü anıyoruz. Yani Tanrı Baba'nın ve sevgili oğlu İsa Mesih'in Joseph Smith'e görünüşünü. Bu müstesna görüm sırasında Tanrı Baba İsa Mesih'i işaret etti ve şöyle dedi: Bu benim sevgili oğlum.
During that singular vision, God the Father pointed to Jesus Christ and said,
Onu dinle.
This is my beloved Son. Hear him.
Joseph'a verilen bu öğüt her birimiz içindir.
That admonition given to Joseph.
Biz elimizden gelen her şekilde Kutsal Ruh'un gücü ve hizmeti aracılığıyla bizimle konuşan İsa Mesih'i dinlemeye çalışmalıyız.
We are to seek in every way we can to hear Jesus Christ, who speaks to us through the power and ministry of the Holy Ghost.
Bu konferansın ve her genel konferansın amacı onu duyup dinlememize yardımcı olmaktır.
The purpose of this and every is to help us to hear him.
Biz dua ettik ve sizi de dua etmeye davet ediyoruz ki Rabbin ruhu öyle zengin bir bolluk içinde bizimle beraber olsun ki Kurtarıcının özellikle sizin için olan mesajlarını, ruhunuza huzur getirecek mesajları,
We have prayed and invite you to pray that the Spirit of the Lord will be with us in His rich abundance to bring the messages the Savior has especially for you. Messages that will bring peace to your soul.
kırık kalplerinizi iyileştirecek olan mesajları, zihninizi aydınlatacak mesajları, kargaşa ve sıkıntı zamanlarında ilerlerken ne yapacağınızı bilmenize yardımcı olacak mesajları duyup dinleyebilirsiniz.
Messages that will heal your broken heart. Messages that will illuminate your mind. Messages that will help you know what to do as you move ahead through times of turmoil and trial. We pray that this conference will be memorable and unforgettable because of the messages you will hear,
Duyacağınız mesajlar, yapılacak eşsiz duyurular ve katılmaya davet edileceğiniz tecrübeler sayesinde bu konferansın hatırlanmaya değer ve unutulmaz olması için dua ediyoruz.
the unique announcements which will be made, and the experiences with which you will be invited to participate.
Örneğin, pazar sabahı oturumunun sonunda sizi Kutsal Hozana haykırışında yönlendireceğim zaman bütün dünyada bir kutsal kurultay toplantısı dahilinde bir araya geleceğiz.
For example, at the conclusion of the Sunday morning session, we will convene in a worldwide solemn assembly when I will lead you in a sacred Hosanna shout. We pray that this will be a spiritual highlight for you as we express in glorious unison our profound gratitude to God the Father and His beloved Son by praising them in this unique way.
Küresel bir birlik içinde Tanrı Baba ve sevgili oğluna eşsiz şekilde övgüler sunarak derin şükranlarımızı ifade ettiğimizde bunun sizin adınıza manevi bir aydınlanma zamanı olması için dua ediyoruz.
For this sacred experience, we use clean white handkerchiefs.
Bu kutsal tecrübe için temiz beyaz mendiller kullanıyoruz.
But if you do not have them, you may simply wave your hand.
Eğer mendiliniz yoksa sadece elinizi sallayabilirsiniz.
At the conclusion of the Hosanna shout, the congregation will join the choir in singing the Spirit of God.
Hozana haykırışının sonunda topluluk koroya katılarak Tanrı'nın ruhu ilahisini söyleyecek.
My dear brothers and sisters, this conference will be magnificent.
Sevgili kardeşlerim, bu konferans muhteşem olacak.
This year will be extraordinary.
Bu yıl kurtarıcı ve onun iade edilmiş sevindirici haberine dikkatle odaklandığımız için olağanüstü olacak.
We focus intently on the Savior and His restored gospel.
Bu tarihi konferansın en önemli kalıcı etkileri kalplerimiz değiştikçe olacaktır ki onu duyup dinlemek için ömür boyu sürecek bir arayış başlatacağız.
The most important lasting effects of this historic conference will be as our hearts change and we commence a lifelong quest to hear Him.
Nisan 2020 Genel Konferansı'na hoş geldiniz.
Welcome to the April 2020 General Conference. I know that God our Heavenly Father and His Son Jesus Christ are mindful of us.
Tanrı'nın, cennetteki babamızın ve oğlu İsa Mesih'in bizi önemsediklerini biliyorum.
They will be with us throughout the proceedings of these two glorious days.
Biz onlara yaklaşıp onları onurlandırmaya çalışırken, onlar da bu iki görkemli gün boyunca sürecek toplantılar esnasında bizimle olacaktır.
As we seek to draw closer to them and honor them. In the sacred name of Jesus Christ, amen.
İsa Mesih'in kutsal adıyla amin.